Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Go Smart'ın on binlik Powerbank'ini inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu A yüz bir'den aldım. Ee, ilk açılışına geçelim. Ben bunu ürünü kullandım. Açıp denedim çünkü arızalı çıkabilme olasılıkları yüksek oluyor. A yüz bir'de biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz o konuda. O yüzden orada açıp denedik ve bir iki gündür ortalama kullanıyorum size iyi bir deneyim sunmak için, iyi bir kalitede içerik üretmek için. Şöyle hemen açalım. Bunları her türlü kesmek zorundasınız. Ee, kesseniz de kesmeseniz de alıyorlar yani. Hiçbir sorun yok. Kestiğiniz zaman adam deyip de, e, bu ürünü zarar vermişsiniz deyip de alabiliyorlar yani gene. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen içinde kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzu dediğim bir kağıt. Hiçbir işe yaramaz. Yani dedikleri hepsi cartı curtu bir şeyler. İçinden bir tane de kablo çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ha, adamlar diyor bunu da şarj edin ama ben normal bildiğiniz U S B şarj cihazıyla şarj ediyorum. Bunu hiç kullanmıyorum çünkü çok kısa olduğu için evde kullanmıyorum. Direkt Powerbank'in özelliklerine geçelim arkadaşlar. on bin, e, miliamper bataryası var arkadaşlar. E, hem burada dört tane ışık yakıyor. Bu dolduğu zaman teker teker yanmaya başlıyor. E, iki girişi var arkadaşlar. Birisi iki nokta bir amper, birisi bir nokta beş amper arkadaşlar. Type-C girişi var. Type-C'den toplamda iki nokta dört, e, amper çıkış alabiliyorsunuz arkadaşlar. Girişte de iki nokta dört, e, U S B ile şarj edebiliyorsunuz. iki nokta dört hızında şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben size, e, powerbank'lerin çoğuna güvenmediğimi söyleyebilirim. Çünkü on bin miliamper mesela benim iPhone yedi Plus'ı üç kere dört kere doldurması gerekirken bazen bir bazen iki kere dolduruyordu. Yani şu anda A yüz biri kötülemek ya da iyileştirmek, e, açısından konuşmuyorum. Benim iPhone yedi Plus'ımı dört kere dolduruyor. Ortalama bir iPhone yedi Plus'ın iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz miliamper bataryası var. Tam olarak hatırlamıyorum. iki bin dokuz yüz miliamper olsa bile, üç bin olsa bile üç kere, üç buçuk kere doldurduğunu biliyorum. Ve bu bana çok iyi seçenekler sunuyor. Çünkü nasıl diyeyim size, iki kere doldurursa altı bin miliamper yapar. üç, üç buçuk kere dolduruyor arkadaşlar. Hem, e, siz bazen diyorsunuz ben bu telefonu şarj, e, powerbank'e takılıyken kullanıyorum ya da telefon görüşmesi yapıyorum. Ama bunlarda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hemen hemen aynı derecede dolduruyor ve size çok, e, kullansanız da kullanmasanız da çok büyük bir enerji kaybı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden Go Smart'ın bu powerbank'ini çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Burada zaten özellikleri yazıyor. Powerbank olduğu yazıyor. Sertifikaları yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunun üç gün, e, verebilme garantiniz var. Yani bir sıkıntı çıkarsa, kısa devre olasılığı ya da çalışmama gibi bir, e, şey çıkarsa bunu A yüz bire götürüp fatur-, e, faturasıyla götürüp sizden para iadesi isteyebilirsiniz arkadaşlar.
E, biraz nasıl diyeyim size, A yüz bir çalışanları biraz sıkıntılı bazen olabiliyor. Diyorlar ki iade yok, üç gün geçmiş biz alamıyoruz, gün içerisinde getirirseniz alabiliyoruz. Ama öyle bir hakları yok. İsterseniz baş, e, biraz dişli olursanız arkadaşlar her türlü değişimini sağlayacaklardır. Çünkü abi deseniz e, ben bu arızalı, bunun bu, bu sıkıntısı var. Adam derse ben üç gün önceden e, bir gün önce alıyorum, yani bir günlük kısmında alıyorum derse sizin üç gün alma gününüz var diyeceksiniz. Yani üç gün bir sıkıntı çıkarmama garantisi vermeniz lazım diyeceksiniz. Mecburen adamlar bunun sıkıntılı yaratacağını düşünür ya da bir e, onlara tebligat geleceğini düşünerek değiştirmek durumunda kalırlar arkadaşlar. Yani biraz üst üste giderseniz yardımcı olacaklardır. Zaten fişte üç günü geçmediği için bir anlam vereceklerdir size arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi Powerbank'lerde bazen patlama, kısa devre sorunu oluyor. Bunda kısa devre koruması var arkadaşlar. Ee, içinde dediği gibi içinden çıkan şarj kablosuyla şarj edin diyorlar. Şununla şarj edin diyorlar ve çıkışını bununla kullanmayın diyorlar. Telefon şarj ederken bunu kullanmayın diyorlar. Bu sadece powerbank'i şarj edebilmek için olduğunu yazıyor arkadaşlar. Yani ben genelde hiçbir şekilde kullanmıyorum ama öyle diyorlar. Ee, üç C C sertifikalı şarj aleti e, kullanın diyorlar arkadaşlar. Bunu bu telefonu kullanırken, yani bunları telefonda kullanırken şarj kablonuzu da özenli bir şekilde kaliteli bir kablo takarsınız. Hiçbir sıkıntı yaşamadan bunu böyle iki sene, iki buçuk sene gibi şeylerde kullanabilirsiniz. Çünkü normal bir powerbank'in ömrü iki buçuk üç sene arasıdır. Ondan sonra zaten tele-, e, kendi kendine hızlı şarjı bitmeye başlar ya da başka sorunlara neden olur arkadaşlar. O yüzden hiçbir sıkıntı çıkarmaması için benim size tercihim iki iki buçuk seneden sonra powerbank'i kullanmamanız. Çünkü hızlı bir şarjı biterse telefonu hem zarar vermiş olur hem de sizin boş boşuna zamanınızı bekletmiş olur. Çünkü daha yavaş dolmaya başlar arkadaşlar. Buradan da söyleyeyim arkadaşlar. Adamlar diyor ki e, akım kısa devre koruması var. E, ama kısa devreleri gene tekrardan korumak için suya sokmayın diyorlar arkadaşlar. Bu zaten genellikle bunu herkes der ki hiçbir şeyi zaten suya sokmamazsın. Ee, ıslak beze, beze silmemenizi öneriyor arkadaşlar. Ee, iki taraflı şarj etmemesini söylüyorlar arkadaşlar. Bunlar iki taraflı şarj olan e, malzemeler. Çünkü ya Type-C şarj edersiniz ya da e, U S B'den şarj edersiniz. Diyorlar ki ikisini birden şa-, takarsanız hızlı şarj olmaz ve kısa devre yapıp patlatabilirsiniz diyorlar. Bunu çünkü çok insan deneyebiliyor.
Ben de denediğim zaman kısa devre yaptığında, yani sizin gözünüzde kısa devre yapmaz belki ama şişebilir bataryası, bir gün size sıkıntı, sıkıntı çıkartabilir. Ve insanların bazıları kablolarını alıp mesela buradan çıkarıp buraya takıyorlar. Mesela U S B ya da Samsung kullanan ya da başka Android bir telefon kullanan bir kişi buradan çıkışı alıyor, buraya takıyor. Yani o telefon girişinin yerine buraya takıyor. Ve o arada kısa devre olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Ben taktım, aa olmadı diye bir şey yok. Bunu bir iki kere tekrarlarsanız zaten ışıkları kendi kendine yanar. Yani buraya taktığınız zaman burada bütün ışıklar kendi kendine yanar ve sönmez. Size daha fazla yanar. Yani normalden bu ışıktan daha fazla güçlü bir ışık verir ve kendisini kısa devreye alır ve patlayabilir. Canınızı yakabilir ya da duman çıkabilir. Telefona sonra takarsanız belki telefona zarar verebilir. O yüzden sizden tercihim, e, dikkatli olun. Normal bildiğiniz gibi şarja takın, şarjdan çıkartın. Bizim dememiz bu şekilde. Çocukların elinde, o yüzden söylüyorum, çocukların elinize verirseniz kullanması lazımsa o zaman onlara bunları, e, söylersiniz. Onlar da daha dikkatli olurlar arkadaşlar. İki tane, e, şarj edebilme olasılığı da var. İkisi toplamda iki nokta bir, bir de bir buçuk amper şarj verebiliyor arkadaşlar. Buraya hızlı şarjları takarsanız daha fazla doluyor. Yani hızlı şarj destekli olmayan telefonları takarsanız normal şarjda dolduruyor. Çünkü telefona zarar vermemek için akım korumalı olduğu için onu söylüyorum. Ama iki taraflı şarj etmek durumunda kalırsanız mesela iPhone on biri buna takarsınız. yedi, e, altı gibi, beş gibi ya da Samsung cihazları gibi telefonları buraya takabilirsiniz. Ama hızlı şarjı destekliyorsa buraya takmanızı öneririm. Bu sefer daha hızlı dolar ve daha kaliteli bir şarj sunar arkadaşlar size. Type-C çıkışı alabiliyorsunuz arkadaşlar. iPhone on birinizin ya da iPhone on ikinizin pardon, e, şarj kablosunu buraya takıp telefonunuza takabiliyorsunuz arkadaşlar. Her türlü hiçbir sorun yaşamadan iki nokta dört amper alı-, e, amper alarak çıkış sağlayabiliyor arkadaşlar. O da hızlı şarj destekli oluyor. Yani hızlı şarj destekli dediğim on bir on iki amperle şarj olan, e, adaptörle bu ayrıdır tabii, daha yavaş şarj eder ve daha yavaş, e, az kaliteli bir şarj sunar. Ama fişle taktığınız kablolar, e, daha kalitelidir. Adaptörler daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu kadar. Size, e, buradan çıkan kullanım kılavuzu da burada. Yazanlar üstünde, e, asla taşınabilir, bağlanmamalıdır. Sökmeyin ve ateşe atmayın. Aksi takdirde alev alacak ve patlayacaktır diyor. Islak, yağmurlu ve sıcak ortamlardan uzak tutun diyor. Hasarlı şarj etme problemi ya da aşırı yüklenmeye bağlı duman, yanma gibi riskleri için lütfen normal, e, Taşınabilir şarj aletinin girişine uygun olabilmesi için orijinal şarj aleti kullanın diyor arkadaşlar. İyi ısı yalıtımı için lütfen cep telefonu şarj ederken taşınabilir cihazını küçük ve yalıtılmış alanda koymayınız diyor. Çünkü kötü ısı yalıtımı taşınabilir şarj cihazının ve telefonunuzun aşırı ısınmasına açacaktır diyor. Pil ömrünü kısaltacak ve hasar, duman ve yanma riskini arttıracaktır diyor. Bunları genellikle zaten çoğu kişi biliyor, yapmayacağını eminim arkadaşlar. Yani Powerbank'in zaten bir tercihi bu. Yani kolay e, şarj etmesi ve sizi yarı yolda bırakmaması arkadaşlar. Telefonlarınızı direkt Powerbank'e takarken arkadaşlar, bu da bir önemli bilgi. on beşin altında şarja katmayın. Yani dediğim e, üst taraflardan, yani yirmi, yirmi beş, otuz gibi şarj, e, şarja takarsanız powerbank'leri, yani sizin telefonunuza taktığınız zaman telefonunuza zarar verecektir. Neden? Şimdi sizin on beş uyarı verdiği zaman powerbank'i takabilirsiniz. Ama yirmi beş, otuz belki seksenlerde gibi powerbank'i şarja katıyorlar arkadaşlar. Bu hem e, telefonunuza zarar verir. Yani normal şarj cihazlarda zarar vermez ama bunda zarar verir. Çünkü powerbank'ler kısa e, ömürlü şarjlara şeydir. Çünkü nasıl diyeyim size, kısa olduğu zaman yani kısa kablo da taka, e, takabilirsiniz. Onda ayrı yok. Yani bir insan diyor ki uzun kablo taksam da kısa kablo taksam da aynı enerjiyi sunar. Hayır. Size dediğim gibi on beşi gördüğünüz zaman on beşin altından sonra telefonunuzu şarja takın. Ama seksenlerde ya da altmışlarda powerbank'i takmanıza gerek yok. Cebinize taşıyın yeter. Yani biterse tekrardan katabilirsiniz. Ha, dediğim gibi e, kısa kablo kullanırsanız daha hızlı şarj olma olasılığı var. Bu doğru bir bilgi. Bunu doğru diyorum. Ama e, çok da hızlı bir şarj e, şeyi sunmaz. Ama hızlı şarj ettiğini söyleyebilirim. Ama uzun kabloda bayağı uzun sürede şarj ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda size dört K otuz F P S şey verebiliyoruz. Görüntü kalitesi verebiliyoruz arkadaşlar. Eskiden e, normal e, altmış kare verebiliyorduk. Şu anda size dört K veri, dört K otuz F P S verebiliyoruz. altmış F P S'e kadar çıkacağız ve e, sekiz K'ya kadar bir makine almamızı düşünüyoruz arkadaşlar. Ama sizin yardımınızla ya da sizin beğenme ve abone olma olasılığınızla benim kanalım daha hızlı büyüyecektir ve daha fazla içerik gelecektir. Çünkü ben şu anda hemen hemen bir aydır video atamıyorum ve benim hem işlerimden kaynaklı hem de e, zaman bulamıyorum, size doğrusunu söyleyeyim. Hem de şu anda e, alabileceğimiz gibi öğrenci olduğumuz için çok fazla bir ürün alamıyoruz. Neden? Hem para kazanamıyoruz, hem para kazanmadan ürün tanıtmaya çalışıyoruz ve bu konuda biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. Ama daha fazla abone olursa ve YouTube'dan para kazanmaya başlarsak her gün ya da istediğiniz gün gibi biz video sunabiliriz. Ama böyle olursa biraz daha azar azar video gelmeye şey yapar. Çünkü az para kazandığımız için, öğrenci olduğumuz için o yüzden size fazla bir kalitede bir şey sunamayız. Ama böyle yetinmemiz lazım. Kazanırsak hepimize, öğren, herkese öğrettiysek hepimize, yani biz bir aileyiz arkadaşlar. O yüzden abone olup videoyu beğenirseniz, bilmediğiniz soruları ya da merak ettiğiniz soruları yorum kısmından sorarsanız cevaplanacaktır. Ekiplerimiz tarafımca hepsi cevaplanacaktır arkadaşlar. Yani istediğiniz ürünün linki bunun ya da öbür videoların ya da bu alttaki sarı şeylerin bütün e, linklerini istediğiniz zaman hepsini atabiliriz. Ya da bir ürünle ilgili sorduğunuz soruları da hepsini cevaplayabiliriz. Mesela bir bilgisayar olur, bir telefon olur. Bunu alabilir miyim, bunu alamaz mıyım, bunun arasındaki fark ne? Hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini ekiplerimizce cevaplanacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.